Samsung Galaxy A52 ve A55, benzer görünen ama farklarıyla öne çıkan iki model. Sizce hangisi daha iyi? Kamera performansı mı, işlemci gücü mü, yoksa pil ömrü mü daha önemli? A52 hala kral mı, yoksa A55 mi artık tahtta? Yorumlarda tartışalım.
Şu an mesela A55 daha aydınlık gösteriyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A52 ve A55'in kameralarını karşılaştırdığımız çok heyecan verici bir videoyla karşınızdayım. Hangisinin daha iyi kamera özelliğine sahip olduğunu öğrenmek istiyorsanız videoya devam edebilirsiniz. Samsung Galaxy A52 geçen yılların en popüler telefonlarından birisiydi. Ama Samsung Galaxy A55 daha iyi kamera özellikleri vaat ediyor. Gerçekten öyle mi?
Evet, şimdi her iki telefonda 32 megapiksellik kamerasını test ediyorum. Yani şu an nereye bakacağımı şaşırdım açıkçası. Bir sağ bir sol yapıyorum.
Şu an mesela A55 daha aydınlık gösteriyor. Samsung Galaxy A52 ve A55 karşılaştırmamızın sonuna geldik. A55 daha güçlü donanım ve kamera özellikleri sunuyor. Ancak A52 hala iyi bir performans sergiliyor. Peki siz A52'nin daha uygun fiyatını mı yoksa A55'in gelişmiş kamera özelliklerini mi tercih ederdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye. Samsung Galaxy A55 ve A52 telefonumuzun ama A52 halen iyi. Bir <laughs>
Evet. Nisa. Yürü. Bırak dansı.
Sizi çok heyecan verici bir video bekliyorum.
Saçın hep yere değdi. Hep yere değdi. Nasıl olacak bu iş?
Samsung Galaxy A52 ve A55 pardon. <laughs>
Ne çekiyoruz?
Fransızca öğren arkadaşlar. Yandan göstereyim. Arkana korkudan gösteriyorum. Gösteriyorum. Dayı. Bak. Bak. Elim işte kaldı.
Nisa kedi var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nisa Yılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A52 ile Samsung Galaxy A55 telefonumuzun kamera özelliklerini incelediğimiz çok heyecan verici bir videoyla karşınızdayım. Şimdi Samsung Galaxy A52 mi yoksa Samsung Galaxy A55'in mi daha güzel fotoğraf çektiğini görmek için videoya devam edin.
Dur dur ya.